İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Hadi Mert, sıra bizde.
Aa, on dakika oldu mu? Al bakalım. Sıkı tut ama.
Merak etme sen.
E?
Kamil abi, senin sıran da geldi o zaman.
Ha? Sağ ol Akın.
Oo, gel bakalım Kamil. Kim daha usta uçurtmacı görelim.
Hayri, yine yarışa başlama. Uçurtmanın iplerini birbirine dolandıracaksın.
Hadi canım. Nerede görülmüş benim ipleri dolandırdığım?
Ha? A- Ne yaptın Hayri?
Ben mi yaptım? Rüzgar yaptı.
Niye o kadar yaklaştırdın ki?
Çekme.
Asıl sen çekme.
Çekme Kamil, çekme.
Hayriciğim, asıl sen çekme.
İkiniz de çekmeyin. Kopartacaksınız.
Hayri dolandırdı ipleri, o bıraksın.
Hayatta olmaz.
Ha, yapmayın.
Aa, ıı, hayır. Yine mi?
Hayri abi, ne yaptın?
Ah Hayri, ah!
Ben e, şey, tersten rüzgar esince birden
Gidip hemen alalım bari. Neredeler, göreniniz var mı?
buralarda bir yerde olmalı.
Ha? A, a, ay, a, ay, ha? Ay, çocuklar!
Ha?
Ha?
Şuna bakın, yandık.
Ah!
Eyvah! Basri amcanın bahçesine düşmüşler.
Ne yapacağız şimdi? Uçurtma şenliği bir gün sonra.
E, uçurtmasız katılamayız ki.
Merak etmeyin, uçurtmaları alacağız bir şekilde.
Nasıl olacak o? Basri amca yine kızacak.
Ne yapsın? Sürekli bahçesine bir şey kaçırıyoruz.
Bakacağız artık. Hmm. Şu kasaları getirelim, üstlerine çıkıp bahçeye bir göz atalım.
Hı?
Heh.
Yumak, yapma.
Yumak! Şşt, bırak! Bırak onu!
Yumak, sakın!
Mert, ikinciyi de parçalayacak ama.
Bahçeye izinsiz girersek Basri amca çok kızar.
Bırak onu Yumak, bak geleceğim oraya.
Yumak dedik, bağrımıza bastık.
Hadi Yumak, söz dinle.
Yumak, lütfen.
Hadi Yumak, bırak o uçurtmayı, gel bu tarafa.
Harikasın Kamil. Hayri, tam zamanı. Hemen uçurtmayı al da gel.
Arayayım mı? Niye ben gidiyorum?
Çünkü sen dolandırdın uçurtmayı.
Hayır, rüzgar dolandırdı ipleri. Hı? Hı? İyi, tamam. Of.
Hayri, ne yapıyorsun?
Dur bir saniye, dur.
Ay, o.
Destek alıyorum.
Ama dengem bozuluyor.
Bir şey olmaz, çıktım sayılır.
Hayri, kutu dayanamayacak, yapma.
Hı, e, Ah, ah, kafam!
Ee, al. Al işte, demiştim sana.
Aferin Hayri, aferin.
Ne yaptım ki ben? Kasa çürükmüş.
Ha?
Ay.
Eyvah, gitti uçurtma.
Yumak, bırak uçurtmayı. Yumak.
Ay.
Bakın, bıraktı.
E, ha?
Hayri, hadi yumak fikrini değiştirmeden uçurtmayı al.
E. E.
Of!
Ha?
Yine mi ben?
Yine mi? Biraz önce alamadın ki.
Hı.
Hı?
Yine siz ha?
Ay.
Ey.
Gitti uçurtma, gitti.
Basri amca hayatta vermez.
O kadar emin olmayın.
Neye emin olmayalım Mert? Yüzünü görmedin mi? Kızmış yine belli ki.
Ee,
Durumu anlatıp uçurtmamızı isteriz.
verir mi dersiniz?
Başka çaremiz var mı?
Yok galiba.
Sanırım haklısınız.
Hadi kalkın.
Ay.
Eh.
Hadi Kamil, çal kapıyı da iste uçurtmayı. Bence sen yaparsın.
E, olmaz, sen iste.
Mert, sen istesen.
Ha? Bilemedim. İstesem mi?
Tamam, ben isterim.
Eh. Ay.
Ay. Oh. Ay.
Ee.
Hemen buraya bakın.
Ee.
Hala inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yapabilir arkadaş?
Uçurtmayı acımadan kırdı.
Basri amcadan bunu beklemezdim.
Durun bakalım. Belki bir nedeni vardır.
Ne nedeni olacak Mert? Gördün işte. Kızdı ve kırdı.
Hem de nasıl?
Bak sen hatırlattıkça içim bir fena oluyor.
Tabii fena olur. Sen saatlerce emek ver, sonra çatırt diye ikiye ayrılsın.
Yok ondan değil. Çatırt sesi bana tereyağlı gevreği hatırlattı da.
Ee.
Ee...
Ee, peki ne yapacağız? Uçurtma şenliği yarın.
Ee...
He?
Ah, hep birlikte yeni bir uçurtma yapacağız.
Nasıl olacak o?
Kamil'deki ip yeter. Bizim evde el işi kağıdı var. Etraftan da düzgün dallar toplarız, onlardan da çıtayı yaparız.
Bence iyi fikir.
İyi bakalım.
Tamam o zaman. Akın, hadi koş evden el işi kağıtlarını getir.
Yaşasın! Yeni bir uçurtma yapacağız.
E, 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 ah. Heh, nasıl görünüyor sizce?
Uçmaz ki bu. Uçar mı?
Tabii ki uçar.
Deneyelim mi abi?
Hadi bakalım, uçur şunu da görelim Akın.
Hmm. <laughs> Ne güzel uçuyor değil mi?
<laughs> Baksanıza ne kadar da yükseğe çıktı.
Ne dersiniz? Kazanır mıyız şenliği?
Kesin kazanırız. Baksana şuna.
Aa,
Aa, ağzımızı açtık, anında yırtıldı.
Aa.
aa.
Şimdi ne yapacağız?
Bu seneki uçurtma şenliğini unutun arkadaşlar.
Hayır, vazgeçmek yok, tamir edebiliriz. Akın, malzemeyi getirir misin?
Hı?
Bakın, uçuyor işte. Vazgeçmek yok.
Hmm.
Mert, artık kabul etsen biz bu işi başaramayacağız.
Sabahtan beri kaç defa denedik ama olmadı.
Bu son. Bu sefer olacak.
Aa!
Evet arkadaşlar, yılmadık, usanmadık. O kadar talihsizliğe rağmen uçurtmamızdan vazgeçmedik. Belki en güzel uçurtma olmayacak. Belki diğer çocuklarınki gibi süslü ve ışıl ışıl olmayacak. Ama o bizim uçurtmamız olacak. Ve en yükseğe çıkan uçurtma bu olacak.
Evet, olacak.
Biz kazanacağız.
İşte yükseliyor.
Oldu bu iş.
Yaşasın! En yüksekte uçacak.
Gökyüzü bizden sorulur. Yaşa!
Oo, çok kuvvetli çekiyor. Yardım edin arkadaşlar.
Gerçekten çok sert çekiyor.
Bu ne arkadaş? Ellerimi nasıl da acıtıyor.
Bizim uçurtmaya bir ayar yapmamız gerekiyor. Aşağı çekelim.
Ellerim çok acıdı. Daha fazla dayanamayacağım.
Benimkiler de.
Ha gayret arkadaşlar, az kaldı.
Gitti uçurtma.
Gitti şenlik.
Ve tüm emeklerimiz. Saatlerimizi verdik. Hepsi boşuna mıydı?
Ah! Ah!
O kadar da heveslendik.
Hmm. Ha? Şuna bakın. Ha? Ne kadar da güzel uçuyor.
Nereden çıktı bu?
Kimin uçurtması bu acaba?
Bilmiyorum ama şenlikte birinci bile gelir.
Sahibi buralarda bir yerde uçuruyor olmalı.
Evet, ip buralara bir yere iniyor.
Hı hı.
Alın bakalım. Kalan parçalardan ancak bunu yapabildim. E artık idare edersiniz.
Yani şimdi bu bizim mi?
Evet.
Bizim...
Sizin.
Yani bizim.
Beni sınıyor musunuz siz?
Ha, yok yok.
Ha?
Tamam tamam, büyütmeye gerek yok. Zaten gelip uçurtma uçurtma diye rahatsız etmeyin diye yaptım.
Basri amca.
Efendim.
Uçurtma şenliğine geleceksin değil mi?
Bakarız, bakarız.
Hı hı.